Değerli izleyenler, Erzurum merkezli 5 ilde dolandırıcılara yönelik operasyon düzenlendi. Eş zamanlı operasyonlarda 20 şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerden 6'sı tutuklandı. Dolandırıcılar vatandaşın çilesi oldu. Emniyetse dolandırıcılara kabus oluyor. Erzurum merkezli 5 ilde operasyon düzenlendi. Eş zamanlı operasyonlarda 20 şüpheli gözaltına alındı. Soruşturmayı Pasinler Cumhuriyet Başsavcılığı yürüttü. Erzurum merkezli Bursa, Mersin, Bilecik ve İzmir'de eş zamanlı operasyon için düğmeye basıldı. Operasyon kapsamında 20 şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerden 10'u işlemlerinin ardından serbest bırakıldı. 10 şüpheli şahıssa Pasinler Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. Şahıslardan 4'ü çıkarıldıkları mahkeme tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. 6 şahıssa tutuklanarak cezaevine gönderildi.